Esenler'deki hemşerin Rıza'ya gittim. O da bilmiyor çocukların nerede olduğunu. Bir de muhtara yazdım. Yakında cevap gelir.
Adın, soyadın, evli misin?
Ayşe. Sarıca. Evli gibiyim.
Evli misin, değil misin?
Değilim.
Çocuğun var mı?
İki tane kız, Allah bağışlarsa.
Ananın adı, babanın adı.
Fatma. Hüseyin.
Anlat bakalım, nasıl oldu bu işler?
Bağa giderken bir gün karşıma güzel bir adam çıktı. Beni çarşıda görmüş, sevdalanmış. Sonra peşime düştü. Ben de ona sevdalandım. Bir gün bana sahip oldu. Evlenecekti benimle. Hamile kaldım. Beni İstanbul'a götüreceğini, orada evleneceğini söyledi. Çocuk doğdu, hala nikah kıymamıştı. Eskisi kadar da sık uğramıyordu bana. Uğradığında da ne zaman evlilikten söz etsem geçiştiriyordu. Nihayet beni İstanbul'a götürmeye karar verdi. İstanbul'da ikinci çocuğuma hamile kaldım. Yıllar geçti, beni oyaladı, nikah kıymadı. Sonra dayısının kızıyla evli ve de ondan da dört kızı olduğunu öğrendim. Çıldıracaktım, ne olacaktı bu işin sonu?
Ne bakıyorsun? Öküz trene bakar gibi.
Halim ne olacak diye bakıyorum.
Ne varmış halinde? Gözüm gibi bakıyorum sana.
Çocuklarımı düşünüyorum. Nice oldu, hala nikah kıymadın.
Kıyamam.
Niçin?
Kıyamam diyorsam kıyamam.
Çocukların nüfusuna geçir, babalı büyüsünler.
Babasız mı büyüyorlar? Baba değil miyim ben? Onlar benim kanımda.
Güzel söylüyorsun ama bir çare de bulmuyorsun. Kız diye istemiyorsun. Erkek olsalardı.
Sen de erkek doğursaydın. Fazla da konuşma.
Fazla konuşmam. Çocuklarımı alır gider karının evine yerleşir.
Biliyordum.
Biliyordum. Dayının kızıyla evli olduğunu biliyordum. Ondan da dört kızım var.
Madem ki biliyorsun başının çaresine bakarsın. Karımı boşayamam. Kan bağımız. İş bağımız var.
Biz ne olacağız ha? Biz ne olacağız?
Bilmem. Ben yokum artık.
Nasıl yoksun?
Yokum. Bitti.
Bu kadar kolay mı iki çocukla?
Değil ama bitti.
Ben de karının evine giderim. Her bir şeyi de anlatırım.
Beni rezil edeceksin ha? Düzenimi bozacaksın. Hadi git de görelim.
Gideceğim. Görürsün.
Gebertirim vallahi seni!
Gideceğim. Her şeyi de anlatacağım.
Şey... İkimizin de sinirleri bozuk. Gel yatağa gidelim. Sinirlerin yatışır.
İstemem!
Benim canım istiyor.
Benim canım istemiyor.
Benim istiyor.
Bırak beni! Bırak beni! Bırak! Bırak!
Ah sekiz sene! Geçer mi? Çocuklarımı görmeden öleceğim!
Daha temiz var. Her an af da çıkabilir. Biz burada üç dört defa ipten dönenleri gördük.
Kızlar, ben izne çıkıyorum. Bundan sonra size Mahmut gardiyan bakacak.
Yahu başka kadın gardiyan yok. Olmaz canım!
Neden olmasın, ara sıra lazım olur.
O lanet herif mi bakacak bize?
on beş kişiyle eğitim uçağındaki iki kişi arasından kurtulan olmadığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletindeki uçak kazasının meydana Henüz belirlenemedi.
Meral Yılmaz! Yarın Sinop cezaevine sevk edileceksiniz. Hazırlanın.
Dikkat, dikkat! Bütün sevkiyatçılar kapı altına! Sevkiyatçılar kapı altına!
Yolun açık olsun.
Güle güle. Fikret abla. Kendine iyi bak.
Seni özleyeceğiz.
Ben de seni özleyeceğim.
Meral abla, bana yaz olur mu?
Sen de yaz ama.
Yazarım.
Hadi hanımlar hadi! Tamam! Ayşe! Bir haber var. Çocuklarını Yaşar'ın dayısı almış.
Nereye götürmüş?
O belli değil. Nerede olduklarını bilen yok.
Peki, muhtardan haber?
Daha yok. Bir de telgraf çektim.
Sağ ol.
Müdürle konuşsana bir daha.
O da izlerini bulamadı. Araştırıyor.
Hemşerim bir daha dene istersen. Of! Amma da sıcak. Evde kadın olmayınca zor. Çamaşır, yemek.
E, getir ben yıkayayım istersen. Elime yapışacak değil ya.
Koşun bayıldı! Ya çekilin, açılsanıza kız hava alsın!
Abi kız numara yaparsın iğneci gelsin diye. Ha? Geliyor işte.
Açılın, yol verin bana. Revire götürmek lazım.
Haydi, haydi!
İyice azdı bu kız.
Bir eğlence düzenlesek iyi olacak.
Nasıl bir şey?
Herkes güzellik kraliçeleri seçiyor.
Hapishane güzeli seçsek?
Şuraya yatır.
Anlatsana kız, ne oldu?
Kız nasıl geçti?
Aman hiç! Kız, neler oldu anlatsana!
Kız anlat da çatlatma bizi, hadi!
Askerli olanları anlatmıştın.
Merak etmeyin, dayanamaz anlatır.
Abi kız nasıldı iğnecinin iğnesi?
Aman siz de!
Ne iğnesi oldun kız, penisilin mi?
Anlat kızım anlat, herkes seni bekliyor.
Amma da naz ettin kız! Tamam tamam peki. Gözlerimi açtım, iğne yapacaktı.
Ee,
sonra? Sonra? Anlatsana!
Hadi!
Sonra elini tuttum, bacaklarıma doğru götürdüm. Bir an şaşırdı, durdu. Sonra elimi devam ettirdi. Bacaklarımın arasında kendi dolaştırmaya başladı elini.
Ya!
Ay, tabii ben de işveliyim.
Ufacık kız kaç erkeğe neler yaptırdı.
Ee, kadın istemesin.
Sonra üstüme çıktı. Öpüştük uzun uzun. Bluzumu çıkarttı, elini etekliğime attı.
Hadi kızlar, sayım var, toparlanın!
Aman be!
Sallanmayın be, hadi!
Laf edemedik ya! Ama!
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, bir de ben otuz.
Tamam. Allah kurtarsın!
Sağ ol!
Ayşe!
Ay!
Ee, nerede kalmış?
Nerede olacak kız, iğnecide?
Ne zaman? Ne zaman yapılıyor?
Her yaşa göre
Nasıl güzel.